Eski dosttan düşman olur mu?
Eski dosttan olur. Vallahi de olur.
Ben İzmir'de yaşıyordum o zamanlar, geldi. Ben yere yatağında yattım, onu kendi yatağıma yatırdım.
Her yer parlak like like gazino. Manita besbelli elli iki.
Ringo, elimdeki senin manitandan daha şişko.
Oğlum görmüyor musun Türkçe rapçileri? Heyecan, Muti, Uzi yapıyorum. Ben sevmem bro öyle.
Agam benim do- doğrulanmış hesabı kapatabiliyor mu? Ben bu Ati orospu çocuğunu hiç sevmiyorum. Ati iki dört iki var ya. Bu doğrulanmış hesabı kapatabilirsen sadece Allah çarpsın sana istediğin parayı verebilirim.
O arkadaş hakkında soru sormayın artık dedim yani size. Onu ısıracağım. <laughs> Neyse. Süper bir şarkı geliyor beyler, bayanlar.
Yardım edin. İyi misin abi? Dur dur. Tamam dur dur. Geç abi dur. Abi dur geç, sakin ol. Abi dur dur, ben seni götüreceğim dur. Abi buraya gel. Buraya gel.
Senden eminim dar. Bile bilemem kim keke kim genk, bir anda isterim ben gelelim denk.
Gel, gel, gel yeke yek kim düşecek görelim, evinde saklanma.
Şimdi benim bir tane dostum var. Berkcan da oraya misafir oldu.
Hypesex.
Aynen. Hypesex ve Reco. Reco Baba buradan selamlar. <laughs> Aga onlar bir şarkı yapıyorlar. Zaten hep beraber takılıyorlar. Tamam mı? Sonra bu yanındaki o iki küçük çocuk düeti çalıyorlar. Onların arası bozulunca mesela Berkcan'la ben şarkı yapıyorum. Berkcan'la aram bozuluyor. Sonra ben gidiyorum, Berkcan'ın da dahil oldu. Hatta onun yarattığı bir şarkıyı çalıp başka biriyle düet olarak yapıyorum.
Onun sözlerini mi?
Aynen. Yani Ta- ya bu arada tamamen sözleri değil, bütün hepsini değil.
Çok kötü.
Ama işte söyleme şeklini, flow'unu, söz, birkaç sözünü falan çalıyorum. Gidiyorum başka bir yerde şarkı yapıyorum. Ve biz buna diyoruz ki oğlum yapma böyle bir şey, hani gerek yok. Sıkıntı yaşarsın sonra falan gibisinden yani.
E, duruyor mu o şarkı şu an?
Ha, çıkardılar şarkı yayında. Biz de ama diğer şarkıyı işte Reco'ların yaptığı halini, Hypesex'lerin yaptığı halini bitirdik, klibini falan çektik. Biz de çıkaracağız. Allah'tan önceden story atmıştık, bir şey atmıştık ki kanıtlayabiliyoruz. Çünkü çok değişik bir durumdayız aga. Hani şimdi o, ha, biz çalıyormuşuz, çalış, çalıyormuşuz gibi oluyor.
sanki siz gibi,
Ama Allah'tan hani çok önceden story paylaşmıştık o şarkıda falan.
Türkçe.
Selam aleyküm baba yerinde. Elhamdülillah solun sadece belimde. Selam aleyküm baba yerinde. Elhamdülillah solun sadece belimde.
Aleyküm selam, bedel bizde şan.
Önce biraz para, sonra
Selam aleyküm, gözleri Toronto imparator. Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ya yine beni bulurlar.
Baba yerinde, elhamdülillah baba yerinde.
Bu çocuklara bayılıyorum ya. Baksana abi. Dondu. YouTube bu kaliteyi kaldıramadı. YouTube.
Cindy bebek gibi kız ve ben yanında modelse hırsız. Şaşırır her puş dayar olup ikiler. Ben ayakta gün gören yanımdaki ikiler. Taktikler ve harbi tripler. Cephane gibi ev mama ama kriminal.
Ayıkmayan Joker fanları da ayıkmıyor işte.
Joker. Ya.
Hayda.
Hayda. Arkadaşlar ben konuya dahil değilim. Arkadaşı da yeni tanıyorum. Bugün tanıştık. Yani kim yani bilmiyorum.
Ne oldu lan, korktun mu? Batuflex amına.
Korktum kardeşim.
Joker oğlum. Joker'den nasıl korkmayabilirsin? Hemen hızlıca punch atar sana.
Zabada zabada zabada.
Bir şeyler diyor ama işte.
Sakatlarım seni ikiye bölerim çakal, şaka mı değil mi görürsün o zaman. Shut up, bu Batı Berlin.